Konik. Çok kötü çok. Saçın yandı mı? Bitti mi? Ne oldu saçına? Saç ya? ya bırak. Bir şekilde saçı tamamlamak zorunda. Ya sen tamamla. Verdi Kara Kuş. Bir de şunu çok iyi biliyorum. Çok zeki bir ülkeyiz abi. Beynimizi kullanmadığımız bak mizah. Mizah anlayışını düşünsenize. YouTube'da millet video çekiyor. Ben videoyu izlemiyorum. Altındaki sizin yaptığınız, bizim yaptığımız yorumları okuyorum. Ya inanılmaz akıllıyız, inanılmaz yaratıcıyız. Yani o Türk zekası var ya, hafife alınacak bir şey değil. Kullansan dünyayı fethedersin. Ama kullanmaktan vazgeçiyoruz. Kullanmak işimize gelmiyor. Ve çocuk-karakuş arasında biyolojik yönden ilişki bulunmamaktadır. Nasıl ya? Çocuğunun babası sen değilsin. Kimmiş? Cengiz. E, tamam, tamam vermiyorum o zaman. Vermiyorum tamam. çocuğu. Alamazsın demek. Vermiyor. Ben sana söylemiştim zaten. Ee, annenim, ben biliyordum yani... zaten Cengiz'den olduğunu. Ee, senin enişten, evet. değil mi? Niye gülüyorsun sürekli ya? Allah Allah. Mutlu Şarkı oldun. Şey. Evet. Esra Hanım. Ee, Kemal Bey. Üre Üzerinde olan aracımın satışını istiyorum. Vermiyorum. Üstüne ben de oturacağım. O zaman ara hmm. araba... vereceksin. Yo vermiyorum. Adamın karısının çocuğu başkasından çıktı. arabanın ruhsatını düşünüyor ama. Kimin parasını alındı? Bana ne vermeyeceğim. Benim onlara DNA açıklamama gerek yok Araba kimin üzerinde kalacak desem daha benim. çok dikkatlerini çeker. Vallahi ya. Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. Aç onu. Öne doğru git. Hayır, diğer önüne. Ne söverdim biliyor musun? Aslan! İkiye bir, ya koşarak gel. Koş ağzıma ver. Ya! ya! Dur bir daha! Şimdi ne? Eyvah düşmesin. Ya! Nereye? Tokalı tokası. Nereye nereye? Ee, bir sırrın varmış senin. Evet. Kala tokası. Nereye nereye? ya bir şey düşüp yani neyse. <gülüyor> <gülüyor> Kaan Özgür'e 75 lira yollamış İyi yayınlar demiş kesene böyle git kardeşim. Fena olaylar. <laughs> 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 e, bir sırrın varmış senin. Evet. Kulağıma gelen bilgiye göre bizden bir şey saklamışsın. Evet. Çok. Ve aslında sen kaç yaşındasın Su? Ya Kemal Bey, Kaç yaşındasın ah, Su? Ne, oldu? ne Ne? oluyor ya? Kaç yaşındasın Su? 30. <laughs> 30. Aa. Güzelik Güzellik desen yok. Bana var bu desen yok. Ama ben onu İslam'la seviyorum. Elren, bizden bir şey saklamışsın. <laughs> Çet. Tukan abi bizden ne sakladın? Çet. Kaç yaşındasın Eliran? Çet. 32. <laughs> ya oğlum ne boş muhabbetler ya. Amına koyayım 30 yaşını sakladı diye psikolojik saldırı tacize uğradı kadın ya. Tam bir fulya sendromu ya. Aa, ben onu şey istemez seviyorum. Parası pulu ve tek. Bir Esen'cim evet, bir dakika. Duydun ben onu insan olarak seviyorum. Efendim? İnsan olarak seviyorsun. Ben para pul. ve de güzel işin değil. Para, i̇nsan olarak seviyorum. Güzelliği. Çok güzel. Hakaret etti. Ya, Demek Esra'cığım duydun mu? Duydum. Ne hissettin? Bütün kalbinde sevdiğini hissettim. Tamam. Herkes <laughs> şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsan. Dünyayı gezmeye Ve ben yani, dünyalıyım. Aynen. Önemli olan bu yani. Aynen. Dünyalı olan. Ben de Adanalıyım. Öyle mi? Aynen. Adanalıyık Allah'ın adamı yık diyorsun Aynen. yani. Karpuzu kabuğuyla, karıyı donuyla, Adana'lıyız. Ne Biliyor lan Biliyor bu ya. böyle? şey mi kapıştırıyorsun? <laughs> Beni dolabımla bırakın Ceyda adam. Biraz enerji gelsin ya. Ay. Gel. Niyet ettim Allah rızası. Bunu biliyoruz lan. Allah. Bu ne? Bu, bu ne, ne? ne? Sonra ben ya? bunu yüzüme sürünce sürüme, sürüme, pis oldu. Sürüme, Neden? Yo, başka türlü anlatsam anlamazsın. Ay. Dınla. Ay. Hayır hayır hayır. Ay yat Allah'ım. Eşimin ütülediği. Ah yazık yapma yapma Allah'ım. Hanginizin dolabı temiz? Ay ne var? Ay. Git kocana ayla. Sirkeyle Ay. ile karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı? Yok. Ne e? işe yarıyor? Aa. Ah. Ne oldu? Niye aa senin dolabını şimdi eve gidelim çekelim bakalım gör. Amama ama. Sirke ama ama. <laughs> ne işe yarıyor? <laughs> ah yanıyorum mu? hanım vallahi yanıyorum kız. hanım siz o otel. Nereden aldık? Sizinle babanız görüşmek istedi. Babam nerede? Evinde bekliyor. Ay ben o eve girmem. Eve girdiğinizde ne hissediyorsunuz ya, ne oluyor ya? Sanki boğuluyorum yani evde. eve girmek istemiyorum. 11 ben bir yıl geçti. Yaşlıyım olsun istersen 100 sene geçsin. Bekliyorlar beni burada ya. Kim bekliyor? Ya yapılan büyüler. Bu ev seni yemez evet, baba, ya. Sen... De, de de olsun onlar bir şey değil. Yok, onlar bir şey yok, değil. Baba, gel kızım, gel, gel, gel. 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 Gelmem ya. baba. Senden bile etkileniyorum ki Niye sendeki büyü bana geçer diye. Geçme, ben, baba, bende de... büyü mü var. Gelsene ver ya gel büyük gitsin güzel. bana bana gitsin ya, senin bana bugün gitsin gel ya Baba ben günlerce uyumadım gecelerce ne? vallahi ben uyumadım Kapıdan aç, içeri girdim e, ben benim çevre şey... alınlar Sen o... tanıyorsun değil mi binasını tanıyorum kaç gündür de seyrediyorum o ne çıkmış öyle büyümeyi nerede çıkmış Sen akılsız mısın sakın ya, öyle ya, Süt. Ya, öyle bir şey yok Seninle uğraşma Sonunda Hava Apalı'yı eve sokmayı başardılar ben senin bugün alt bedenini daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu? Gözlerim mi bozuk? Yok gözlerim çok iyi görüyor. Hı, şüpheliyim. Mesela seni çok yakışıklı görüyorum. Belki uzağa göremiyorsunuz. Yakını kalmıyor. görüyorsun Bak. da uzağa göremiyorsunuz. Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Urkan söylediği için mi burada tutuyorsun? Yok ben yaparım böyle şeyler genelde. <gülüyor> <gülüyor> ya yemeyin beni. Kabul ederim dedim. Uğurcuğum. Allah Allah dedi ki. Sen dinlediğini idrak edemiyor musun çocuğum? Benim biraz anlama kıtlığı var. Sen de anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti mi nereye gittiler yanında mıydı değil miydi kahve içiyordun tek başına. Bu kadın çok sabırlı kadın bu arada. gördü üçümüz beraber değil bir o, o, kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman. Ve yine söylüyorum yine söylüyorum sen bu pantolonu giyemezsin. Giymemelisin. <laughs> Sen benim şey hakkında böyle bir yorum Gün yapamazsın geldin, Bugün geldim, bugün geldim diye bir mı? şey yok Bu evde herkes her şeyi, her, her konuda yorum yapar He, herkes, evet, herkes her konuyu yapıyor mu? Evet yapıyor. Herkes her yapıyor mu? Ne Ne Sen arkadaşım Yaptım işte Ne olacak? sen önce ona çıkacaksın Hasta abi yapmayın ya Sen görürsün sen görürsün bu birinci round. Hey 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 <laughs> tamam onu. İhtarı falan önemsemem. Buradan gitmeyi de önemsemem ama seni burada yerlere serer öyle giderim haberin olsun. Aşkım mı? sen hastasın tamam mı? Haberin olsun. Tamam. tamam. Sen ne zaman ya? Round two. Allah Allah. Bak bana Yersin bağırma. bana şey. bağırma. Ya nasıl oluyormuş? Sen haftalardır bağırıyorsun burada. Bağırmadan derdini anlatamıyorsun. Naber? İyi bebeğim sen? <laughs> <laughs> çok iyisiniz ya. <laughs> Okey. Okey. Eee... Tuğum fena değil. Ya çok şeker. <laughs> çok sevdim. Buyursunlar herkes susun. Ahtapot ızgara. İşte buyurun. Ha <laughs> bunu hatırlıyorum ben bana vallahi korktum gerçekten. Valla bunu sadece televizyonda görmüşüm bir de burada gördüm. gerçekten. Ben televizyonda da görmedim. Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk yani. <laughs> Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani ismini de bilmiyorum. İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı. Biz, Biz yiyemeyecek. Şey Bacakları boldu.